Sevgili arkadaşlarım, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. K P S S tarih soru çözümlerimize es kesmeden devam ediyoruz. Sizler için güzel sorular hazırladım değerli arkadaşlarım. İlk konudan başlayıp inkılap tarihine kadar çok güzel sorular var değerli arkadaşlar. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum değerli arkadaşlarım. Ee, beğenip yorum yaparsanız sevinirim. İlk sorudan başlıyoruz. Şimdi değerli arkadaşlarım, ilk sorumuz İslamiyet öncesi Türk tarihinden. Ö S Y M bu konudan bir soru tercih ediyor. O yüzden dikkat etmemiz lazım. İlk Türk devletleri ile ilgili olarak oluşturulan devlet özellik eşleştirmelerinden hangileri doğrudur? Soru köklerine ne diyorduk? Soru köklerine her zaman dikkat ediyoruz. Göktürk, Orhun kitabelerinin yazılması doğru mudur? Doğrudur değerli arkadaşlarım. Bilge Kağan, Kültigin ve Vezir Tonyukuk adına dikildi. Ancak birinci Göktürk değil. Unutmuyoruz. Kutluk Devleti. Anlaştık mı? Burada hangi devlet olduğu belirtilmediği için Kutluk olarak alıyoruz. Uygurlar ışık dini benimsendi. Işık dini ne hocam? Maniheizm dini değerli arkadaşlarım. Maniheizm dinini benimseyen devlet Uygurlardır. Bunlar Türk siyasi birliğinin ilk kez kurulması. Bunu sağlayan kişi kimdir? En parlak dönem Metehan'dır. Değil mi? Cevabımız ne olacaktır? E şıkkı olacaktır. Böyle sorulara dikkat etmemizde fayda var. İkinci sorumuz değerli arkadaşlarım. Karahanlı Devleti'nin yıkılışında etkili olan devletler aşağıdakilerden hangisinde doğru bir şekilde verilmiştir? Bakın sevgili arkadaşlarım. Karahanlılar eski Türk geleneklerini devam ettirmişlerdir. Bundan dolayı da eski Türk geleneği devam etti. Bundan dolayı da ikili teşkilatı uygulamışlardır. Batı kanadını ve doğu kanadını yıkan devletler hangileri? Karahitaylar, Kıpçak. Kıpçaklardan burada bahsedemiyoruz. Karahitaylar doğu tarafını yıkıyor değerli arkadaşlarım. Karahitaylar, Harzemşah doğru cevabımız. Selçuklu ve Gazneli Karahanlılara son veren devletler değildir değerli arkadaşlarım. E, ilerleyen zamanlarda Dandanakan Savaşı'nda karşı karşıya gelecekler. Harzemşah Torunoğulları, Torunoğulları e, Mısır'da kurulan ilk Türk İslam devletidir. Bunu da geç. Karluk, Çiğil, Yama ve Tusi boyları Karahanlıları kuran topluluklardır. Cevabımız B şıkkı. Doğu kanadını Karahitaylar yıkarken batı kanadını Harzemşahlar yıkmıştır. Anlaştık mı? Dikkat edelim. Buna benzer bir soru da ben bekliyorum. Üçüncü sorumuz. Türkiye Selçuklularının en geniş sınırlarına ulaşmasında ve Anadolu'da siyasi birliğinin sağlanmasında rol oynayan Selçuklu Sultanı aşağıdakilerden hangisidir? Rükneddin Süleyman Şah Anadolu Türk Siyasi Birliği yolunda çalışmalar yapmıştır ve bu doğrultuda Saltuklara son vermiştir. Birinci Kılıç Arslan değerli arkadaşlarım, bu dönemde biliyorsunuz ki birinci Haç Seferi gerçekleşiyor. Ve bu seferi Haçlar kazanıyor. İslam şehirleri de yağmalanıyor. Süleyman Şah İznik başkenti devleti kuran kişidir. Alaaddin Keykubat doğru cevabımız. İzzettin Keykavus döneminde senin bilmen gereken Sinop'tur. Sinop ithalat ve ihracat merkezi yapılıyor. Karadeniz'de etkin güç olmak için. Cevabımız Alaaddin Keykubat olacaktır. Alaaddin Keykubat döneminde yaşanan diğer önemli gelişme Harzemşahlarla yapılan Yassıçemen Savaşı'dır. Buna da dikkat etmemizde fayda var. Şimdi dördüncü sorumuza gidelim.
Yukarıda özellikleri verilen Türk İslam Devleti aşağıdakilerden hangisidir? Adana bölgesinde Moğol istilasından kaçarak Çukurova'ya yerleşen Üçok Türkmenlerinin Yüregir boyu tarafından kuruldu. Beylik uzun süre Memlüklere bağlı yaşadı. Osmanlılar Mısır ve Suriye'yi almasından, Osmanlıların Mısır ve Suriye'yi almasından sonra Osmanlı ülkesine katıldı. Şimdi Karesioğulları Osmanlı'ya katılan ilk beyliktir. Hangi dönem? Orhan Bey dönemi. Bunu geç. Ramazanoğulları doğru cevabımız. Saruhanoğulları Manisa ve çevresinde kurulan beyliktir. Çoğu beylik zaten kuruluş döneminde alınıyor. Menteşeoğulları yine denizci beylik, Muğla ve çevresinde kurulan beyliktir. Dulkadiroğulları Mısır ve Suriye Osmanlı'ya katılmadan sonra değil, öncesinde katıldı. Hangi savaş hocam? Turnadağ Savaşı. İnşallah burada takılmamışsınızdır. Cevabımız Ramazanoğulları olacaktır. Bakın Osmanlı'ya katıldı diyor. Savaş yoluyla değil değerli arkadaşlarım. Savaş yoluyla en son katılan Dulkadiroğulları'dır. Cevabımız Adana ve çevresinde kurulan Ramazanoğulları olacaktır. Cevabı buradan çıkaracaktınız. Şimdi geldik beşinci sorumuza. Osmanlı ordusunun önemli unsurlarından biri olan Kapıkulu ordusu ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi hatalıdır? Böyle soru tipleri Ö S Y M tarafından son yıllarda tercih ediliyor. Asker kaynağı önce pençik, daha sonra da devşirme sisteminden sağlanmıştır. Önce pençikti. Durumlar iyiydi, güzeldi, hoştu. Ancak Ankara Savaşı'nda Osmanlı askeri sistemi çökünce devşirme sistemine geçiliyor değerli arkadaşlarım. Kapıkulu ordusunun giderleri Bismillahirrahmanirrahim. Birlik mi? Bunu bırak. Merkezi devlet yapısının güçlenmesinde önemli yere sahip mi? Sahiptir. Çünkü bunlar padişaha bağlıdır. Bunlar merkeze bağlıdır. Abbasi ve Selçuklu devletlerinde uygulanan gulam sisteminin daha da geliştirilmesi için oluşturulmuştur. Doğru mu? Doğru. Bunlar da hemen hemen aynıdır değerli arkadaşlarım. Tamam. Osmanlı ordusunun sürekli ve düzenli bölümünü oluşturdukları için Anadolu birliklerine karşı üstünlük kurulmasında etkili olmuş mu? Olmuş değerli arkadaşlarım. Yeniçeriler bakın. Yeniçeriler döneminin en iyileridir. Kapıkulu ordusu içinde yer alan en itibarlı ordudur Yeniçeriler değerli arkadaşlarım. Anadolu birliklerine karşı üstünlük sağlamasında da önemli rol oynuyorlar. Ancak, ancak, ancak Kapıkulu ordusu nerede? Merkezde. Hangi padişah kurdu? Murat Hüdavendigar. Bunlar üç ayda bir ulufe dediğimiz bağış alırlar. Aldıkları bağışı biz culus diyoruz. Ve bunların giderleri hazineden karşılanır. Hazineden çıkar. Dirlik sistemi denilince aklımıza memur ve askerler geliyor değerli arkadaşlarım. Yani taşradaki memur ve askerler merkezden uzak yerlerde dirlik sisteminden karşılanır. Anlaştık mı? Cevabımız B şıkkı. Buraya kadar iyiyizdir umarım. Yukarıdaki olayların oluş sırası aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Yine bir tarih sorusu. Zigetvar Seferi Kanuni Sultan Süleyman'ın son seferidir değerli arkadaşlarım. Tarihimiz bin beş yüz altmış altı. Amasya Antlaşması İran'la imzalanan ilk resmi antlaşmadır. Mohaç Meydan Savaşı Kanuni Sultan Süleyman'ın iki saatte Macaristan'ın pert ettiği savaştır. Cevabımız ne olacak değerli arkadaşlarım?
üç, iki ve bir olacak. Ele, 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 ele. Cevabı ulaştık değerli arkadaşlarım. Kanuni Sultan Süleyman dönemiyle ilgili ben soru bekliyorum. Ki zaten Ö S Y M de tercih ediyor. Dikkat etmemizde büyük fayda var. Gidelim yedinci sorumuza. Bomba sorularda bugün. Hadi bakalım. Yukarıdaki özellikler Osmanlı Devleti'ndeki aşağıdaki birimlerden hangisine aittir? Tımar sisteminin uygulandığı eyaletlerdir. Tahrir defterlerinin tutulması, tımarların teftiş, teftiş edilmesi bu eyaletlerde merkeze bağlılığı kuvvetlendirirdi. Tımar sisteminin uygulandığı eyaletleri biz salyanesiz yani yıllıksız eyaletler diyoruz. Salyaneli eyaletlerde uygulanan sistem iltizam sistemidir. Ve bu iltizamları toplayan kişi kimdir hocam? Mültezimlerdir. Buna dikkat ediyoruz. Şeref. Yurtluk gelirleri sınır boylarındaki askerleri dağıtılır. Ocaklık gelirleri kale muhafızları ve tersane giderlerine ayrılır. İmtiyazlı eyaletler iç işlerinde serbest, dış işlerinde merkeze bağlıdır. Bunlar özerk eyaletlerdir. Cevabımız ne olacak hocam? Salyanesiz eyaletler olacaktır. Anlaştık mı? Dikkat edelim. Sekizinci sorumuz. E, bu arada son soru sizde. Son soru, daha sorularımız var. Son soruyu ben size bıraktım. Ve seçtiğim soru, size yönel-, yönelteceğim soru Ö S Y M tarafından da tercih edildi. Yukarıda verilen bilgilerden hangileri Ferhat Paşa Antlaşması ile ilgilidir? Şimdi Ferhat Paşa Antlaşması'nın tarihi kaç? bin beş yüz doksan. Hangi ülkeyle imzalandı? İran'la imzalandı. Değil mi? Ne zaman hocam? Meşale Savaşları'ndan sonra imzalandı. Lehistan'la Osman... Lehistan mı? Lehistan günümüz Polonya'dır. Buna dikkat edelim. Lehistan'la imzalanan antlaşma Bucaş Antlaşması'dır değerli arkadaşlarım. Ele. Gitti. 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 Osmanlıların Avrupa'da toprak kazandığı son antlaşma değil değerli arkadaşlarım. Osmanlı'nın Avusturya üzerinde toprak kazandığı son antlaşma Vasvar Antlaşması'dır. Bu ele Osmanlı Devleti'nin doğuda en geniş sınırlara ulaştığı antlaşmadır. Az kalsın unutuyordum. Bir öğrencim de yorum yapmış. Hocam antlaşmaları açıklarken padişaha da verir misiniz? Hay hay efendim. üçüncü Murat değerli arkadaşlarım. üçüncü Murat döneminde imzalanan bir antlaşmadır. Osmanlı doğudan geniş sınırlara ulaşıyor. dokuzuncu soruya geldik. Nizam-ı Cedid dönemi ıslahatları arasında yukarıda verilenlerden hangileri yer almaz? Esam sisteminin ilk kez uygulanması. Bakın dikkat et. Esam ne demek hocam? İç borçlanma demektir. İç borç. İlk getiren üçüncü Mustafa'dır. Küçük Kaynarca'dan sonra uygulayan birinci Abdülhamit Han'dır. Abdülhamit. Anlaştık mı? Değerli arkadaşlarım. Uygulayan Abdülhamit, hazırlayan üçüncü Mustafa. Bunu geç. Hendesehane, batı tarzı subay yetiştiren okul. Hangi dönem hocam? birinci Mahmut dönemi.
Bunu nere? Kara ve deniz mühendishanelerinin geliştirilmesi. Mühendishane-i Berri Hümayun ve Mühendishane-i Bahri Hümayun geliştirildi. Doğru. Cevabımız bir ile iki olacaktır. Yer almaz dediğine göre cevabımız bir ile iki. Soru köklerine dikkat ediyoruz değil mi? Geldik onuncu sorumuza. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyoruz. Rusya'nın Kırım Savaşı sırasında boğazları kontrol etmeye yönelik faaliyetleri karşısında devletlerinden hangileri Osmanlı Devleti'nin yanında yer almıştır? İşte biz buna ne diyoruz? İşte biz buna denge politikası diyoruz değerli arkadaşlarım. İngiltere yer alacak mı? Yer alacak. Fransa yer alacak. Piemonte. Ho, hocam bu kim? Bunlar İtalyanlardır değerli arkadaşlarım. Juventus'un eski ismidir. Cevabımız her üçü. Şimdi bu devletler Osmanlı'ya boşuna yanaşır mı? Yanaşmaz. Çıkarları doğrultusunda hareket ediyorlar. Ve bu savaştan sonra, Kırım Savaşı'ndan sonra imzalanan antlaşma Paris Antlaşması'dır. Ve antlaşmada Osmanlı yenik durumunda gösterilmiştir. Yenik devlet statüsünde gösterilmiştir. on birinci sorumuz. Sizde. Türkiye Selçukluları aşağıdaki haç seferlerinden hangisinde başkenti İznik'ten Konya'ya taşımak zorunda kalmışlardır? Ö S Y M bu soruyu sordu. Öyle değildi. Farklı bir şekilde sordu. Birinci Haçlı, ikinci Haçlı, üçüncü Haçlı, dördüncü Haçlı ve beşinci Haçlı. Beğeni, yorum yapmayı unutmuyoruz. Abone olup bildirimleri açarsanız her şeyden haberdar olabilirsiniz. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.